Herkese merhabalar. Hooligan F X'ten Hakan ben. Bu videoda sizlerle beraber swing mumları anlatacağız. Videoya geçmeden önce sizlerden çok ufak bir isteğim olacak. Biliyorsunuz yeni bir kanalız ve bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup bu videoya like ve yorum bırakabilirsiniz. Bunlar gerçekten bizim için çok önemli. Şimdiden like ve yorum yapan herkese çok teşekkür ederim. Videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda sizlerle beraber swing mumlar nedir, nerede kullanılır, ne işe yarar, bunların hepsini sizlere anlatacağım. Video öncesinde ufak bir hazırlık yapmıştım. Arkadaşlar, swing high dediğimiz olay görmüş olduğunuz gibi bu üç tane mumun en yüksek noktasıdır. Buna bir swing high deriz. Swing low da bunun tam tersi üç mumun en dip noktasıdır. Peki hocam e, bu swing high ve swing low ne işe yarar? Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir swing low var. Mum oluştuktan sonra gördüğünüz gibi aşağı yönlü bir hareket yapmış. Burada da bir swing low var. Tekrar yukarı hareket etmiş. Tekrar bir swing high aşağı yönlü hareket etmiş. Swing low'lar tekrar yukarı, swing high aşağı yönlü. Yani swing mumlar bize dönüşün habercisi olur arkadaşlar. Aynı zamanda bizler için çok önemli destek direnç noktalarını belirler. Örnek vermem gerekirse burada bir swing low var. Gördüğünüz gibi bir direnç oluşmuş burada. Piyasa buradan tepkisini alıp hareketine devam etmiş. Gördüğünüz gibi burada da bir desteğimiz var. Piyasa aynı şekilde buradan desteğini alıp yukarı yönlü hareket etmiş. Burada aynı kanal içerisinde hareket etmiş. Bunların hepsi arkadaşlar swing high, swing high, swing low, swing low. Gördüğünüz gibi bizlere çok önemli destek ve direnç noktalarını işaretlemiş, göstermiş oldu. Peki sadece bu işe mi yarıyor? Hayır arkadaşlar, bize aynı zamanda trendin devamlılığını anlatıyor. Hemen bir tane örnek vermem gerekirse burada gördüğünüz gibi ufak bir yükseliş trendi var. Trend başlamadan önce bir tane swing high bırakmış buraya. Bir swing low bırakmış, yükselişe geçmiş. Burada bir swing high bırakmış, düşmüş. Swing low yükselmiş, swing high düşmüş, bir swing low daha bırakmış ve yükselişine devam etmiş. Yani anlayacağınız swing mumlar bize hem trendi gösterir, trend devamlılığını gösterir, pardon, dönüşlerin habercisidir ve aynı zamanda çok önemli destek ve direnç noktalarını bizlere belirler. Arkadaşlar bu video çok kısa oldu. Ee, ilerleyen zamanlarda sizlere TradingView nasıl kullanılır, destek direnç nedir, trend nedir, bunların hepsini daha detaylı şekilde anlatacağım. Bu videoluk bu kadar olsun. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar dilerim.